Günaydın. Şimdi ilk yerimizi atlattık. Sabah uyandık. Otelimiz koştur koştur gideceğiz trenimize. Kameramın te- bataryaları şarj olmadı. O yüzden telefondan biraz devam edeceğim.
Merhaba.
<laughs> Ay çok kötü. Kandy'deki evimizi size belki <laughs> ya belki videolara hiç uygun davranmıyorsun ya.
Ben burada soyunuyorum ama. Tamam tamam şaka.
<laughs> Kandy Sri Lanka'nın ikinci en büyük şehri. Böyle ormanların arasında bir şehir. Burada Airbnb ile bir yer kiraladık. Burada on kişi yatabiliriz. Türkiye'deki arkadaşlarım acil gelin. Şöyle buradan. Burası yatak odası. Camları var. Aşağı katta ev sahibi kalıyormuş. Burası ne böyle bir alan. Zaten pencereleri kapatmamız gerekiyor. Maymunlar gelirmiş. Yemek masamız. Burası biraz tepede, şehrin tepesinde bir market araştıracağız yakında. Alışveriş yapmamız lazım. Kendimiz pişireceğiz. Yiyeceğiz.
Buzdolabımız var.
Halılarımız var, buzdolabımız var. Aa, ne kadar tatlı bir bardak.
Bir tane bardağımız var.
Türk kahvesi almışsın, pişiririz. Türk kahvesi videosu ve e, çeyizlik dolabım değilmiş. Kötü bir dolap arkadaşlar. Ama yine de merak ettiğim için buraya da bakacağız.
Ya şey var orada.
Ne var?
Tamir aletleri falan var.
Ha.
Depo olarak kullanmışlar biraz.
Belki sabahları burada bilgisayarla çalışacak.
Evet, bilgisayarım az sonra burada.
Başka size nasıl bir manzara gösterebilirim? Şu koltuğa oturmaya çok çekindim. O kadar küçük ki geri kalkamam diye düşündüm oturursam. Maymunlar! <laughs> Neydi Turşan? <laughs> Evin fişleri böyle. Bunları kullanabilmemiz için şuradan şimdi on off tuşları var. Off yapıyoruz. Bu şekilde girmiyor. O yüzden belki böyle pik yapıyorsun, pik yapıyorsun. Oluyor. İlk görünce böyle bir korktum. Dosa yemeye geldik. Bir Hint mutfağına ait bir yemekmiş. En klasik olanını söyledik. Bir sürü çeşit var menüde. Masala dosa alacağız. Masala da bir baharat çeşidiymiş. Her yerde duyuyoruz zaten masala masala diye.
Dosa dosa diye duymuyorduk. <laughs> Ama çok popüler bir yer burası. Burası gel gelirseniz cadde üstünde Balaji Dosai. Oldukça kalabalık. Hem yerel hem de yabancılar. Bütün restoranı doldurmuş durumda. Ve e, lime juice'la birlikte iki masala dosa var. E, bin altı yüz. sekize bölün T L bazında, yani iki kişi iki yüz liraya mal oldu bize. Ve bir e, dosa bir kişiyi doyuruyormuş. Ki bence bana fazla bile gelecek. iki yüz liraya doyacağız şimdi. Gelsin, görüşürüz. Berk dünden hazırmış eline yemeğe. Ben çatalla yiyorum. Şaka, az önce ben de elini yedim ama patatesleri sürece katamadım.
Bak kopartıyorum böyle. Buradan alıyorum.
Lezzetli bu arada. Burası bir Budist tapınağı.
Bayağı sade bu arada.
Arkasında şurada da Katolik kilisesi var. O yüzden özel bir yer. Ve önünde de Hindu tapınağı var. Sri Lanka'nın yüzde yetmiş altısını Budistler oluşturuyor. Daha sonra Müslüman ve Hindular geliyor. En az da Hristiyan topluluk mevcut. Burada hem Budist tapınağını hem de Hindu tapınağını görmüş olduk. Budist tapınağı oldukça sade, minimalist bir yapıya sahip. İnsanlar dua etmek ve meditasyon yapmak için sessizce etrafında yürüyüş yapıyorlar. Hindu tapınağının aksine Hindu tapınakları genellikle daha hareketli, renkli, sesli bir ortam sunuyor. Davullar, müzikler, dualar eşliğinde ritüeller gerçekleşiyor. Burada da insanların ellerinde meyve, sebze ve çiçek sunuları gördük. Her ikisinin arasındaki farkı görmek için oldukça keyifli bir tapınak sundu bize. Az önce girdiğimiz tapınakta bir tane yaşlı, artık rahip mi oluyor, dini görüşlü bir adam. Bizimle gelip gelip konuşuyor.
Dilenci.
Biz de anlamıyoruz yani. Ben gülümsüyorum, geçiyorum. Sonra Berk dedi ki para istiyor, para dedi. <laughs> Allah Allah dedi. Benim de canım sıkıldı. <laughs> Sonra adama dedik, adam bir de sürekli böyle yapıyor, tamam mı? Hani bize geliyor. Bana bakıyor, Berk'e bakıyor, böyle böyle yapıyor. Hani hadi para diyor herhalde Berk. Berk için hayat böyle bir yer. Dilenci, bugün bir dilenciye para yedirdi ya bin lira. <laughs> Bin rupi, rupi, rupi.
Bin lira mı?
Yanlış anlaşılmasın. Sonra biraz böyle, ya bu adamdan sakınca tuttu bu arada. Hani dilenciye de para vermeyen biri de değil yani. <laughs> Neyse adam no money dedi Berk. Ee, adam bir anda şey, ne money'si, no money. Money değil, dua gibi bir şeyler dedi. Adın ne dedi? Name, name dedi, name dedi. Onu da Berk biraz geç anladı. <laughs>
Ya onu en başta anlamıştım. Ben uzamasın diye para verdim.
Sonra Adam Berk benim adımı söyledi. Berk'e bir dua etti. Alnını başına koydurttu. Benim adımı söyledi. Bir şey yaptı işte. Adam sonra giderken mani diye böyle bir sinirle sinirle gitti vallahi. Adam artık bize kötü mü dua etti, İyi mi dua etti bilmiyoruz.
Allah bir fikir versin.
Başına da dokunduk. Adam. Ara sokaklardayız bu arada. Ben bu konuyu anlatırken. Berk'cim çok güzel yerlere girdik. Garlic butter tutun tun tutun. Hayatım boyunca aradığım şeye kavuştum. Ama belki istemeyecek. Ben size söylemiştim. Arkadaşım sarımsak sevmiyor demiştim ya işte. O arkadaşımla birlikteyim. <laughs> Tomato sos. Ah, God. Sarımsak aşıkları için yepyeni bir ürün daha. Ne olduğunu kim bilebilir ki? Buradaki sarımsak aşıklarının bambaşka ürünlere sahipler ama. Ay bakın bu kesin çok güzel bir ürün.
Kurutulmuş balık değil mi bu?
Dried bir şey kurutulmuş. <laughs> Dried kalevela. <laughs> Kurutulmuş dinozor eti.
Kurutulmuş hamsi.
Riv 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 riv. Bak, aslında var ya bunları böyle atacaksın işte. Ama kendim yapamam. Biraz kapatmıştım. Sonra yeni sarımsaklı şeyler karşı, karşılaşınca dedim ki bu olmaz. Bakın. Fıstıklı ve sarımsaklı. Yani fıstık sarımsaklı yani. Ya bunlar gerçekten sarımsağa aşıklar ya. Burada ben hükmüm geçmez yani. Bakın. Bunda da garlic murukku diyor. Murukku diyor. Bunların hepsini deneyebilir miyim? Başıma bir şey gelir mi bilmiyorum ki. Ne? Sarımsak yok mu? Hmm. Çikolataların paketleri. Küçükken böyle köy veya küçük yer bakkalına girersin ve hiçbir şey hep garip markalar olur ya.
Hindistan cevizli.
Nice. Ya ben marketten ne aldık videosu çekecektim. Kertenkele gördüm. Pembe bir kertenkelemdi.
Ben ellemiyorum o zaman.
Öyle mi ya?
Ben de internet tadına bakayım.
Sen, sen takıl kanka. Muzumuz var. Bir de şimdi yerleştirecek. Artık ne aldığımı da unuttum. Şimdi bu aldıklarımız ne kadar tuttu biliyor musunuz? bin beş yüz lira gibi bir şey. Ama bu on günlük bizim e, sabah ve öğle ve gece yemekleri ve neredeyse akşam yemekleri dahil. Bunda soğan, patates ve sarımsak var. Sarımsak sevenler için aldığımız o güzel özel ürün. E, Jumbo Peanuts with chili pepper ve garlic. Biraz hadi bunun tadına bakıp böyle devam edelim.
Dur. Yüzümü göstereyim. Bir yeni çekmeyeyim, bir yerimi çekeyim. Yoğurdu doğru mu aldık? Aa, üstünde beyaz şerit yokmuş. Bu ne böyle ya? Arkadaşlar. Hmm. Yoğurda laf ettiğim için yoğurt üstüme döküldü. Mis gibi yoğurt bu arada. Gerçek bir yoğurt. Bakmak ister misin şuna?
Bakayım.
Çikolata. Ve bu lollipop, bu lollipopun da çubuğunu plastik değilmiş. Merak etme. Yoksa lollipop yemez. <laughs> Bak bana garip baktı bana.